Ee, rüzgarın dönmesiyle elektrik e, akımı oluşturuyoruz burada. E, rüzgar enerjisi geliyor motora. Motorun içindeki mıknatıslar yardımıyla elektromanyetik alan oluşuyor. O elektromanyetik alan ise elektrik enerjisi oluşturuyor. Göstereyim isterseniz. Fön makinesini.
Buradan gelen suyumuz buradaki kapakları döndürerek e, su değirmendeki mantığı şeklinde gelen kinetik enerjiyi motora ileterek lamba yakıyoruz. Hem su hem de rüzgarla da çalışabiliyor. Göstereyim. Var mı?
D C motoruyla manyetik alan oluştuğu için pervane döndükçe öndeki parçadaki ledimiz yanıyor.
Ee, bizimkisi e, suyla dönen bir mekanizma. Ee, burada gelen suyumuz e, ilk önce buradaki haznelerimiz dolduruyor. Sonra e, değirmene dönmeye başlıyor. Buradaki e, değirmen çubuk, çubuğa sabit demir çubuğa ve e, hem çubukta hem motorda iki tane kasnak var. Ve bu kasnağın arasında lastik. Buradaki su değirmeni döndürdükçe e, lastik de e, motora bağlı kasnağa döndürüyor. Bu da sürtünme enerjisiyle ledimize ışık veriyor. Bir de buradaki su sürekli e, döngü içerisinde, döngü hali içerisinde. Arkadan yapalım bakın.
Sema, ikinci modunu al.
Yanıyor, küçük yanıyor.
Şimdi e, kutuplar birbirlerini ittikleri zaman elektrik üretiyor. Mesela bunu şimdi böyle döndüğünü farz ettiğimiz zaman, sürekli döndüğü zaman kutuplar arasında, yani mıknatıslar arasında birbirlerini itince elektrik oluyor. Mesela şu an ışık yanıyor. Ama bunu tam tersine döndürüldüğü zaman ışık yanmıyor. Çünkü birbirlerini çekiyorlar. Yani maksat burada mıknatıs alan uygulayarak, yani manyetik alan uygulayarak, kuvvet uygulayarak elektrik üretmek.
Rüzgarla enerji üretiyoruz. Ee, yüksek bir akım olmadığı için, rüzgar bir etkisi olmadığı için böyle. Böyle de dönüyor. Ama yüksek bir akım olduğu zaman daha çok dönüyor. Ya hocam daha çok şey olması lazım. Yüksek
Rüzgarın pervaneyi döndürmesiyle türbündeki rotor kısmı da dönerek statör ve rotor aracılığıyla birlikte mıknatısların da yardımıyla bir elektronik alan oluşuyor. Bu elektronik alan bu elektronik alan kablolar aracılığıyla istenilen yere elektrik üretiyor. Yani en sonucunda rüzgar enerjisi bir elektrik enerjisine dönüşmüş oluyor. Böyle de göstereyim.
Değirmen milattan önce iki binli yıllarda bulunmuştur. Çin uygarlığı tarafından icat edildiği düşünülmektedir. Ee, eski çağlarda değirmen sadece su taşımak amacıyla kullanılmıştır. Günümüzde ise bu elektrik de üretebilmektedir. Bu gördüğünüz ise elektrik üretebilen bir değirmen e, minyatürüdür. Çalıştırayım.
Tesla bobini bin sekiz yüz doksan bir yılında Nikola Tesla tarafından üretilmiştir. Yüksek frekansta alternatif akım üretmek amacıyla tasarlanan deşarj bobinleridir. Şöyle göstereyim.
Rüzgarın rüzgarın e, türbünü çalıştırmasıyla birlikte e, stator ve rotor arasındaki mıknatıslar manyetik alan oluşturuyor. E, manyetik alan oluşturduğu e, enerji kablolarla birlikte e, rüzgar enerjisiyle sokak lambalarını yakıyoruz. Şöyle göstereyim.
Rüz- Rüzgarın pervaneyi döndürmesiyle motordaki stator ve rotor arasındaki mıknatısın elektromanyetik alan oluşturuyor. Bu elektromanyetik alan indüksiyon akımıyla kablolar aracılığıyla taşınıyor. Bu rüzgar enerjisine dönüştürülüyor. Göstereyim şöyle.
Rüzgarın sağladığı itme gücü ile pervane dönüyor. Bu sayede manyetik alan ortaya çıkıyor. Manyetik alan elektriği üretiyor. Evin içindeki ışık yanıyor.
Motora bağlı olan şanzıman ile e, kol, kolu çeviriyoruz. Bu sayede kuyuda hem kuyudan su çekmiş hem de enerji üretmiş oluyoruz. Bu enerji sayesinde de ışık yanıyor.
Rüzgarın pervaneyi döndürmesiyle birlikte e, türbinin rotor kısmını dönerek statör ve rotor kısmı arasında bulunan mıknatıslar yardımıyla e, elektromanyetik bir alan oluşuyor. Elektromanyetik alanın indüksiyon enerjisine dönüşüyor ve e, ihtiyacı olan yerlere dağıtıyor ve bu da rüzgar enerjisinden elektrik enerjisine dönüşümü. Lamba.
Ee, rüzgarın pervaneyi döndürmesiyle statör ve rotor kısmının arasında bulunan mıknatıs bir manyetik alan oluşturuyor. Manyetik alansa indüksiyon akımına dönüşüyor. İndüksiyon akım e, kablolara elektrik gö- götürüyor ve böylece ledler yanıyor. Elektrikten bir şeyler üretiyor işte. Bir dakika, bir dakika.
Ee, ben rüzgarın e, pervaneler döndürmesiyle e, rotor ve retardörün e, dönmesiyle bir mekanik ele, ele, elektrik üretiyor. Bu elektrik indüksiyon akımıyla kablolar yardımıyla e, ledlerimiz yakıyor.
Tekerleğin dönmesiyle birlikte akım oluşuyor ve akının değişmesiyle de tekerleğin dönmesiyle akım oluşuyor. Akım da lambayı yakıyor. Şu şekilde.
E, pervanenin dönmesiyle burada elektromanyetik bir alan oluşuyor. Elekt- e, elektromanyetik alan yani indüksiyon akımı kablolar aracılığıyla ihtiyaca gönderiliyor ve böylelikle rüzgar enerjisi elektrik enerjisine dönüşüyor ve ihtiyacımız karşılıyor.
Fotovoltaik enerjinin güneş paneli sayesinde e, enerjiye dönüşümü ve bunu ihtiyacımız karşılığında kullanmamız.
E, tekerleğin dönmesiyle akım oluşuyor. Bu da kablolar yardımıyla ışığın yanmasını sağlıyor. Bu şekilde. Bir saniye.